Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Konya'da kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda Fehime Hanım var. Kendileri bu alanda, gıda alanında faaliyet gösteriyorlar. Hoş geldiniz Fehime Hanım.
Hoş buldum.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Konya'nın Çumra ilçesinde doğdum, büyüdüm. 80 doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım.
Peki Fehime Hanım, kaç yıldır bu sektördesiniz?
15 yıldır bu sektördeyim.
Bu firmayı açmaya nasıl karar verdiniz Fehime Hanım?
Ben burada çalışan işçiydim, bir elemandım. Daha sonra çalıştığım kişiler, eski sahipleri satmaya karar vermişler. Ve ben öylelikle iletişime geçtim. Öylelik sıra burayı devraldım.
Ülkemizde kadınlar olarak girişimcilik çok cesaret isteyen bir durum. Sizi bu konuda cesaretlendiren, yüreklendiren ne oldu? Yani bu serüven nasıl başladı?
Çok korkuyla başladım ben bu işe. Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bayağı tereddütlerde oldum. Ama eşim, dostum, arkadaşım, çocuklarım, özellikle çocuklarım. 3 çocuğum var. Özellikle çocuklarım çok destekledi bu konuda beni. O yüzden dedim ki herkes yapıyor, ben de yapabilirim. Niye yapamayacağım? Öyle yola çıktık yani.
Peki çalıştığınız yeri devralmak nasıl bir duygu? Yani buna nasıl karar verdiniz?
<laughs> Zor karar verdim ama çok güzel bir duygu. Çalıştığım yerde eskiden çalışanım, şimdi işverenim. Çok farklı bir duygu. Eski anılarım aklıma geliyor, yaptığım işler aklıma geliyor. Yani güzel, güzel.
Peki bu girişimciliğe attığınız adımda zorlandığınız alanlar oldu mu?
Zorlandığım alanlar tabii ki oluyor, zaman zaman oluyor. Yani kolay iş değil, çok zor. Ama çok şükür başardık, başarıyorum da. Yani güzel, güzel gidiyor şu anda.
İşletmenizdeki ürün ve ürün gruplarından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Nereden başlayalım? Mesela kasaplık bölümümüz, mangallığımız, etimiz, kırmızı etimiz, tavuğumuz, fırınlık, çorbalık her türlü mevcuttur. Şarküteri bölümünde her şeyimiz açık, zeytinimiz, peynirimiz, her tür çeşitten bir 15 çeşit zeytinimiz bulunmaktadır mesela. Çeşitlerimiz güzel. Ürün olarak kozmetik ürünlerimiz mevcuttur. Yani bütün hepsini sayamam ama ciddi şekilde çeşidimiz var.
Öncelikle benim çok hoşuma giden, duyduğunda da izleyenlerimizin de hoşuna gideceği bir noktaya değinmek istiyorum. Buradaki personel kadın ağırlıklı.
Evet.
Bundan biraz bahsedebilir misiniz? Neden kadın personel?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Ben kendim kadın işveren olunca kadınlara öncelik tanımak istedim. İş konusunda, özgürlük konusunda, kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi için iş sahası onlara öncelik verdim yani.
Bu çok hoş bir durum. Ve öğrendiğimize göre ilk kadın girişimcisiniz. Yani buradaki tek kadın girişim, ilk değil tek kadın girişimcisiniz.
Evet.
Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Benim bir hep böyle başka iş yerlerine çalışmam, kendi çabalarımla bir şeyler yapmaya çalışmam beni buralara getirdi. Çaba, istek, istemek yani, sadece istemek. İstemekle kadınların her şeyi yapacağına eminim.
Peki başarınızın sırrı, başarınızın arkasındaki güç nedir? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Çocuklarım.
Yani sizin en büyük destekçiniz çocuklarınız.
Tabii ki çocuklarım ve arkadaşlarım. Başka desteğim yok. Sadece bunlar.
Girişimci olmak isteyen, sadece cesareti eksilmiş olan kadınlarımız için ne söylemek istersiniz?
Öncelikle kendilerine güvenmeleri lazım. Ben bunu yapabilirim demeleri lazım. Ve istedikten sonra her şeyi yapar. Özellikle kadınlar istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Peki size müşterilerinizin ulaşımı nasıl sağlanıyor? Yani referans yoluyla mı, bir web siteniz var mı, sosyal ağa sahip misiniz? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Web sitemiz var, hesaplarımız var. Bu şekilde şey yapabiliyoruz, iletişime geçebiliyoruz. Yani birebir marketimize gelerek böyle yani.
Peki izleyenlerimiz buradaki ürünlerin indirimlerini, güncellenmelerini nereden takip edebilirler?
Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Feysmar.avm hesabımızdan, bir de Facebook hesabımızdan indirimlerimizi takip edebilirler. Hafta sonları, her hafta sonu cuma, cumartesi, pazar günleri bir 15 kalem ürünümüzde indirim oluyor her hafta.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Fehime Hanım ve arkadaki kadrosuna çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Konya durağında görüşmek dileğiyle.